Geçiyor burada pisti.
Burbank Ground, Big Stripe 120.
Yine özel bir jet geldi. CSX 173. Şu şekilde.
Cross runway 26, Southwest 1645.
Evet, şu şekilde Southwest'e iniş için, daha doğrusu Amerikan'dan sonra piste çık ve bekle dedik. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Tower Simulator 3 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü havalimanımız Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde yer alan Burbank Havalimanı. Bu havalimanı birazcık küçük bir havalimanı. Yoğun bir çizelgesi yok. Aynı zamanda gördüğünüz üzere iki pist yine kesişmiş vaziyette. Tıpkı New York Queens Havalimanı'nda olduğu gibi. Bunun sebebi yine aynı sebepler. Amerika'da çok farklı açılardan, farklı zamanlarda rüzgarlar geliyor. Rüzgarın yönüne göre farklı pisti aktif edip kullanmaya başlıyorlar. Sebebi bu. Bu tarafta bir passenger terminal görüyorum. Bu arada uçuş çizelgesi olarak Nioris Design'a ait olan çizelgeyi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi burada Southwest var. Burada da yine bir Southwest görüyorum. Bir Alaska var. Alaska Airlines, United ve American Airlines. Çoğunlukla Amerika havayolu şirketlerini göreceğiz. Burada genel havacılık terminalleri görüyorum. Burada bir CSX, yine burada CSX. Burada Concorde'a çok benzemiyor mu bu tasarımları? Ama çok güzel duruyor. Şurada bir tane yine bir genel havacılık ve kargo için bir terminal var. Burada da yine bir genel havacılık terminali var. Dediğim gibi çok büyük değil. Bakalım nasıl olacak? Neler idare edebileceğiz? Hemen kontrol edelim. 168'den geliyor. O yüzden 15 numarayı açıyorum runway olarak. 15 şu taraftaki pist derken şuraya geçiş yapıyorum. Bu daha iyi olacak ya da şu mu acaba? Yok. Tamam, bu daha güzel. Burada hem kesişimi görüyoruz hem de burada pisti görebiliyoruz. İki pist de çok açık vaziyette gözüküyor. Bu şekilde yapacağız. Başlatıyorum oyunumuzu. Şu şekilde F8'e dersek 8 numaralı, F9'a dersek de 15 numaralı runway'in başına gidiyoruz. Kulemiz de şurası zaten.
Bakalım bizi nasıl bir macera bekliyor burada. Bir Southwest görüyorum iniş için. Yaklaşıyor şu anda bize doğru. Şöyle bakayım. Evet. Şu tarafta. Kuzeyden geliyor.
Burbank Ground, Big Stripe 106 with information Quebec, requesting push and start.
Big Stripe 106 pushback approved facing north. Okay, şöyle kuzeye doğru bir pushback alalım.
Pushback approved facing north, Big Stripe 106.
Southwest 1658 on final 15.
Southwest 1658 runway 15 clear to land.
Clear to land.
Big Stripe 106 runway 8 via Charlie.
Southwest 1658.
Çok yoğun bir havalimanı değil.
Runway 8, via Charlie.
Çok fazla uçak yok.
Big Stripe 106.
Biraz bekliyorum açıkçası aralarda. Ama çok hoş bir havalimanı çünkü runway'ler, yani pistler birbirine çarpıyor, kesişiyorlar.
Burbank Ground, Big Stripe 106 ready to taxi.
O yüzden eğlenceli olabilir diye düşünüyorum. Benim de ilk defa oynadığım bir havalimanı olacak. Yön olarak şunu düşündüm. Sierra 1, Alpha ve Delta var burada. İnişleri buradan Sierra 1'den vermeyi düşünüyorum. Delta'dan da kalkış için piste götürmeyi. Bu şekilde küçük olan uçakları da genel havacılık uçaklarını 8'den düşünüyorum. Big Stripe 106, runway 8, cleared for immediate takeoff on reaching altitude 1000, contact departure. Tamam, J6'e veriyorum. Çünkü Southwest'in gelmesine daha çok var.
Runway 8, cleared for immediate takeoff on reaching altitude 1000.
21 20 deniz mili.
Departure, Big Stripe 106.
Şöyle gidelim.
Burbank Tower, Big Stripe 173 on final 15.
Güzel, Big Stripe gitti. Bir tane daha geliyor. Big Stripe 173, runway 15, clear to land.
Runway 15, clear to land, Big Stripe 173.
O bir Southwest daha geliyor.
Burbank Tower, Southwest 1645 on final 15.
Southwest 1645, runway 15, clear to land. Okay, direkt gelmeden ona da vermiş olduk.
Runway 15, cleared to land. Southwest 1645. Burbank Ground, Big Stripe 120 with information Quebec, requesting push and start.
Big Stripe 120, pushback approved facing north.
Pushback approved facing north, Big Stripe 120.
Southwest geldi.
Süper. Southwest direkt burada. Southwest 1658 taxi to terminal via Sierra 1.
Burbank Tower, Southwest 507 on final 15.
Ha, bu arada cross runway demem gerekiyor.
Taxi to terminal, via Sierra 1.
Southwest 1658 cross runway 26.
Southwest 1658.
Southwest 1658.
Cross runway 26.
Southwest 507 runway 15 clear to land.
Southwest 1658.
Bir yoğunluk var.
Runway 15, cleared to land.
Ufak bir.
Southwest 507.
Şu şekilde geçiyor burada pisti.
Burbank Ground, Big Stripe 120 ready to taxi.
Big Stripe 120 runway 8 via Charlie. Okay, oradan git. Southwest 1864 pushback approved facing west. Okay, bu nereye gidiyor? Tamam, ona engel değil.
Runway 8, via Charlie. Big Stripe 120.
Birisi daha geliyor şu anda.
Pushback approved facing west. Southwest 1864. Burbank Ground, Southwest 1864 with information Quebec, requesting push and start.
Bakıyorum şu şekilde. Tamam, güzel. 16.58 şu anda terminale doğru gidiyor. 18.64'te pushback verdik. Evet, şu an itilmeye başladı onu da. Aynen, gördüğünüz üzere o da itiliyor. Çok güzel. Aa, derken evet, bir genel havacılık için yine özel bir jet geldi. CSX 173. Süper. Nereye gitmek istiyor acaba? Bakalım. O süper. Çok kolay. Big Stripe 173. Taxi to Terminal via Charlie. Big Stripe 120. Runway 8. Line up and wait. Okay.
Taxi to terminal, via Charlie. Big Stripe 173.
Runway 8, line up and wait. Big Stripe 120.
Mesela burada CSX 173 gidiyor.
Burbank Tower, American 1207 on final 15.
American 1207, runway 15, clear to land. Okay, buna da izin verdim.
Runway 15, clear to land. American 1207.
Southwest 1864, runway 15 via Sierra Delta Alpha. Hold short of taxiway Alpha. Tamam, şu şekilde oraya getirip burada durmasını söyleyeceğim ona.
Runway 15, via Sierra, Delta, Alpha, hold short of taxiway Alpha, Southwest 1864.
Okay, Southwest 16.45 geliyor şu anda.
Burbank Ground, Southwest 1864 ready to taxi.
Bu nereye gitmek istiyor? Buraya. Okey. Onu engellemeyecek. Ama şurada, şurası dedim, şurada tam olarak onun durmasını isteyeceğim. Aa, bu arada geçirmem lazım. Southwest 1864 cross runway 26. Şöyle bakalım.
Cross runway 26, Southwest 1864.
Evet. Geçmeye başladı. Runway'e geçti. 16.45 inişini yaptı. Bu arada Southwest'in bu modelleri, evet, Boeing 737 olduğu için tamam. Buradakinin inişine engel olmayacak. Big Stripe 120 Runway 8. Oh. Olmadı. Neyse, dur şunu geçirelim. Southwest 1645 Taxi to Terminal via Alpha Sierra 1. Tamam.
Taxi to terminal via Alpha Sierra 1.
Sierra 1.
Southwest 1645.
Şurada şey yapabiliriz. Cross runway dememiz lazım. Southwest 1645 cross runway 26. Şu şekilde.
Cross runway 26, Southwest 1645.
Şimdi dediğimiz gibi bakın Alfa'da durdu. Southwest 1864 continue taxi. Evet, devam ettiriyorum.
Continue taxi. Southwest 1864.
Yani bu da runway'e geçmiş bulundu. Şimdi diğerini kalkışa izin vereceğim. Big Stripe 120 runway 8 cleared for immediate takeoff on reaching altitude 1000 contact departure. Şöyle ki o yeni kalkışa başlayacak.
Runway 8, cleared for immediate takeoff on reaching altitude 1000.
Ama burada Southwest zaten inişini gerçekleştirdi.
Contact departure, Big Stripe 120.
O da bir Boeing olduğu için muhtemelen aynı gövde oldukları için muhtemelen o da burada çıkış alacak. Yani bu kısma geçmeyecek bile. Şöyle bakalım. Çok güzel. Şimdi Southwest'e devam ettiriyorum. Southwest 507 Taxi to Terminal via Alpha Sierra 1 Cross Runway 26.
Taxi to terminal via Alpha Sierra 1.
Okay.
Cross runway 26. Southwest 507.
Bu kalkışını gerçekleştirdi. Şu an hem Taxi to Terminal yaptım hem de Cross Runway beraber verdim. O yüzden direkt olarak hem geçecek runway hem de bahsettiğim path'ten, yani yoldan terminale doğru devam edecek. Burada da gördüğünüz üzere zaten. Bakıyorum Southwest 1864 burada. American inmek üzere. Southwest 1864 runway 15, line up behind next landing aircraft.
Runway 15, line up behind next landing aircraft.
Süper.
Southwest 1864.
Evet, şu şekilde Southwest'e iniş için, daha doğrusu Amerikan'dan sonra piste çık ve bekle dedik. Evet, çok güzel. Yani Southwest şu anda harekete başladı. Onu kalkış izni de verelim. Southwest 1864 runway 15 cleared for takeoff on reaching altitude 1000, contact departure. Süper. Sarı oldu zaten sizin de gördüğünüze göre.
Runway 15, cleared for takeoff, on reaching altitude 1000, contact departure.
Ha, bu arada American pisti geçti. Oo, okey.
Southwest 1864.
Nereye gitmek istiyorsun? American 1207 taxi to terminal via Sierra 1. Okey. American bu arada çok büyükmüş.
Taxi to terminal, via Sierra 1. American 1207.
Pisti yeni terk etti. Okey. Güzel. Güzel. Tamam. American pistten çekildi. Bu demektir ki artık Southwest'in önünde bir engel kalmadı. Geliyor şu anda. Okey. American da geldi şu anda. American da indirdik. Southwest'e geldi. Bu şekilde hepsini temizlemiş olduk. Dediğim gibi burası çok yoğun bir havalimanı değil. Şimdiden bakın <laughs> bitti neredeyse. American terminale yaklaşıyor. Arka tarafa gelecekmiş. Bugün kısa video paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir de bu şekilde yapmak istiyorum. Genellikle uzun videolar atıyordum ama yorumlarda kısa videoların gelmesinin daha iyi olabileceğini söylemişsiniz. O yüzden videoyu burada kesiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğeniyorsanız beğeni atmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız da zili açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.